Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Sektörün Efendileri serisinde sektöründe en cazip olan şirketleri temelde ve teknikte inceliyoruz. Keyifli bir seri oluyor. E, geri dönüşleriniz de benim için çok çok önemli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Yeni yılınızda iki bin yirmi beş yılı da sağlıklı, bol kazançlı, ailenizle birlikte güzel bir yıl olmasını e, diliyorum. Hemen şöyle başlayalım. E, ilk sektörden e, teknoloji sektörü. Teknoloji sektöründe temel verileri itibariyle birinci sırada çıkan şirket Matriks olmuş. Bundaki en büyük neden ne? Hemen şöyle birlikte bakalım. Piyasa defter ortalaması aslında primli bir şirket gibi gösteriyor ama bu primliliği taşıyabilecek kadar kazançlılığı olan bir şirket Matriks. Aynı zamanda firma değeri bölü F A V on ile oldukça başarılı. Yani burada piyasa defter ortalaması ikiler falan olsaydı buraları beşler görecektik. Zaten şu anki seviyeleri bile çok çok iyi. Halka arzından beri piyasa defter ortalaması bakın on. E, ondan dörde doğru düşmüş olmasından dolayı da şirkete oldukça yüksek bir puan e, geliyor. Öz sermaye karlılığı halka arzından beri yüzde elli beş oranla öz sermaye büyütüyor. Sektörünün çok çok üzerinde. Bakın sektör büyüme ortalaması yüzde on beş iken yüzde elli beş büyüyor. Matriks'in e, öz sermaye karlılığı cari oranı bir nokta dokuz olduğunu görmekteyiz. Toplam borç bölü e, toplam varlıklar, bakın borcu yok şirketin. Hep buradan güzel puanlar geliyor şirkete. Temettüsünü dört yıldır ödeyen bir şirket. Temettü verimliliği yüzde bir. Tabii ki daha iyi olabilir ama e, temettü e, çok veren bir sektör değil açıkçası. E, teknoloji sektörü. E, temel verileri nedeniyle birinci sırada çıkabildi. Aynı zamanda zirveden düştüğü ve dipten e, ne kadar mesafede uzaklaştığına da e, puan vermekteyim. E, bu neticede de bakın e, yüzde kırk dokuz fiyatında bir düşüş söz konusu zirveden. Buradan da e, oldukça güzel bir puan aldı. E, Matriks bakın e, otuz sekiz liraları görmüş. Bir ara on altı liralara kadar e, geldi şirketin e, fiyatı. Hemen şöyle bakalım. Önünde e, E M A seksen dokuz direnci söz konusu. Orta vadede E M A sekiz, E M A on üçün üzerinde e, orta vadeli trendi pozitif. Ana trendin pozitif olabilmesi için Ichimoku bulutunun kırılması lazım. iki günlük grafikte Ichimoku bulutunu mutlaka kullanın arkadaşlar. E, bu e, kesişim olmadan ana rallileri, böyle bakın büyük rallileri yakalamamız mümkün değil. E, bu süreci görmemiz lazım. E, bulutun e, span e, B'si ve e, E M A seksen dokuz e, dirençleri söz konusu. Matriks'in Investing Pro tarafında baktığımızda temettüsünü dört yıldır üst üste yükselttiğinden bahsedilmiş. Kısa vadeli kar büyümesine kıyasla düşük fiyat bölü kazancının olduğundan bahsediliyor. Nakit akışları faiz giderlerini karşılayabilecek seviyede olduğu, son bir yılda da yüksek getiri sağladığından bahsedilmiş. Ee, daha detaylı bilgileri yine burada görüyoruz. Karlılık sağlığı dört ile oldukça yüksek puan almış durumda. Görece değeri sektörüne göre temel verileri e, primsiz sayılabilecek seviyede olarak değerlendiriyor. Nakit akış sağlığı da başarılı e, görülüyor e, şirketin. Hemen FAVÖK büyüme tahminine de birlikte bakalım. yüzde otuz yedide FAVÖK büyüme tahmini var. Çok daha detaylı verilere Investing'de kendiniz özelleştirerek e, yapabilirsiniz. Bunlar çok zor değil. Eğitim videolarıyla anlattım. Mutlaka izleyin. E, grafikler bölümünden kendi temel analiz grafiklerinizi de oluşturabiliyorsunuz. E, hemen devam edelim. Bir diğer sektöre geçelim. Hızlı hızlı ilerlememiz gerekiyor. İkinci sektör e, elektrik sektöründe lider çıkan şirket Doğu Aras Enerji. Doğu Aras Enerji'nin piyasa defter ortalaması bir virgül bir. Sektörde bir nokta iki ortalama varmış. E, iki nokta yedi kendisinin halka arzından beri ortalama. Yani iki kat bugün fiyatı artıyor olsa bu seviyeye bile gelmiyor arkadaşlar.
Hiç öz sermaye değişmemiş haliyle piyasa değeri bölü defter değeri, yani defter, defter değeri değişmemiş halinden bahsediyoruz. E, öz sermaye karlılığı yüzde kırk ile oldukça yüksek karlılık var. Cari oranı bir nokta dört olduğunu görmekteyiz. Toplam borç bölü e, toplam varlıklar yüzde on beş ile borcu düşük e, diye belirtebiliriz. Hemen buradan hızlı linkler ile analizine geçebiliriz. E, yine iki günlük grafiğinden bahsetmek istiyorum sizlere. E, Ichimoku bulutunun kırılması lazım. Bakın kırılamadığı bir bölge. E, yani artık bulutun da kırılma için elli yedi lira e, yetmiş kuruşun üzerinde kapama gerekiyor. E, çok bir vakti kalmadı. Çok kez E M A iki yüz otuz üç seviyesinden destek alıyor. Bu bölümlerde e, anlatımlar gerçekleştirdim Doğu Aras Enerji'de. Benim için dip bölgede yer alan bir şirket. Tabii ki kişisel görüşlerim, temel verileri iyi şirketlerde E M A iki yüz otuz üç seviyesi benim için e, çok çok kıymetli bölgeler arkadaşlar. Evet, burada bakın Investing modellerinde seksen üç liralara kadar çok yüksek potansiyelde değer biçiyor Investing modelleri. Mali durumuna baktığımızda görece değeri primsiz bir şirket. E, karlılık sağlığı çok yüksek. E, yani nakit akışı daha iyi olabilir ama yine fena değil. FAVÖK değeri e, düşük olduğundan bahsediliyor. Esas faaliyetinden çok güzel kazançlar var bu şirketin. Firma değeri bölü FAVÖK arkadaşlar dört virgül on, yani dört virgül iki, yani on dördün altını istiyoruz. dört virgül iki ile o kadar yüksek faiz amortisman vergi öncesi karı var ki firma değerine göre çok çok kıymetli e, durumda Doğu Aras Enerji yatırımcısını üzüyor ama bu şirket çok çok primsiz, bunu belirtelim. E, ikinci olan şirket e, Başkent e, Gaz, üçüncü ise Akfen Yenilenebilir Enerji e, oldu. Hemen metalhane sektörüne geçelim. Döktaş lider durumunda, piyasa defter ortalaması halka arzından beri bakın yedi virgül üç. Çok yüksek primli bir şirketmiş hep. Şimdi ise yani sektör ortalamasının bile altına geldi. bir nokta yedi ile çok çok kıymetli. Yani en fırsat veren şirketlerin başında geldiğini belirtebilirim. E, şirketin e, şöyle hemen bakalım borçluluk yapısına. Toplam e, borç bölü toplam varlıklar yüzde elli iki ile borcu yüksek bir şirket. E, bunun da primsizliğini oluşturmuş olabilir. E, ama bu şirketin özellikle şu bölümden e, geçmişinde primli halinden e, primsiz hale gelecek kadar e, burada değer kaybı e, dikkat çekici olduğunu belirtelim arkadaşlar. E, buradaki takdirler sizin. Riski hangi yönüyle aldığınız sizlere kalmış. Şirketin karlılığı atağına yatırım yaparsın. Çok daha primli bir döneminde alırsın. Buna da saygı duyulması lazım. Bazı şirketler e, değerini kaybettiği dönemler genelde kazançlılıklar beklenenini veremediğinde büyük darbe yiyebiliyorlar. Bu dönemlerde fırsat oluşturabiliyor. Tabii ki teknikte de süreci pozitif göreceğiz. Onun altını çizelim. Evet, Döktaş'ın tekniğine baktığımızda ise yine önünde dirençler görüyoruz. Maalesef arkadaşlar o rally dönemlerine geçemedik birçok şirkette. Gönül isterdi rally anlattığımız dönemler olsun. Tabii ki videolar fazla izlenmiş olur. Çok daha güzel yorumlar alırız. Herkes keyifli olur. Kazanç sağladığı dönemde e, izlenmeler bambaşka oluyor. Yorumlar çok güzel oluyor. Ama tabii ki şu an borsa buna müsait değil. Yani elimden bir şey gelmiyor maalesef. Buradaki Ichimoku bulutu hareketli ortalamalar kırılacak. Bakın kıramamış, kıramamış, geldi yine kıramıyor. Belki biraz daha yine düzeltecek. Ee, daha sonrasında bir daha deneyecek. Çünkü önünde dirençler var. Yani yirmi yedi lira yetmiş kuruşta çok baba dirençler var. E M A seksen dokuz, E M A iki yüz otuz üç, bulutun üst bölgesi derken e, direnç bölgesi arkadaşlar. E, Döktaş'ta e, primsiz bir şirket ama evet, bu bölgeleri kırdığı dönemde keyifli bir anlatım ile tekrar Döktaş'ı anlatmak e, isterim. Hemen bakalım, ciddi borç yüküne sahip olduğu belirtiliyor şirketin. Bunu belirtmiş olalım. Hemen şöyle e, buradan tedavüldeki hisselere bakıyorum. yüzde dokuz nokta dokuz, yani bir bedelli sermaye artırım yapmasında hiçbir mazur yok yatırımcısı için.
Bu durum fırsat olacağını düşünüyorum. E, yüksek fiyat bölü kazancı var. Kazançlılık e, zayıf durumda. E, onu belirtelim. Ama burada bu primsizlik benim için çok çok kıymetli. Bakın görece değerini üç yapmış bu şirket. E, yedi küsürlerden buralara geldi. E, kıymetli görüyorum. Otomobil bileşenleri sektöründe e, önemli isimlerden biri olduğu da belirtiliyor. Bakın bu sektördeki e, parça tedarikçilerine göre oldukça e, yüksek e, piyasa değerine sahip bir şirket. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer sektör metal eşya sektörü. Metal eşya sektöründe Silverline birinci olmuş durumda. Bakın dört nokta dokuz piyasa defter ortalaması sıfır nokta altılara geldi arkadaşlar. E baktığımızda kazançlılık dört F K ile çok güzel kazançlılığının olduğu bir dönemi e, yaşadığını görmekteyiz. Öz sermaye karlılığı yüzde otuz iki, cari oran bir ile iyi. Yani tabii birin üzerleri her zaman daha iyidir. E, yine şu toplam borç bölü e, varlıklar yüzde dört ile neredeyse borcu yok bu şirketin. Çok çok dikkat çekici haliyle çok spekülatif hareketleri var. E böyle tarz şirketlerde cazip dönemde de yakaladıysan e, kaymak ekmek kadayıfı oluyor. Böyle şirketleri de cazip dönemde yakalayabildiğinde e, yani kaymakla ekmek kadayıfı oluyor diyelim. Evet, şöyle bakalım tekniğine. Teknikte süreç nasıl arkadaşlar? Evet, bulunduğu bölge itibariyle bulutun üstüne atması lazım. E, bulutun seviyesi yirmi lira elli kuruşun üzerinde e, kapanışlar gerekiyor. Kaldı ki burada arada E M A iki yüz otuz seviyesine sarktığı dönem olabiliyor. Bakın on yedi lira doksan kuruşa doğru bir daha sarkarsa e, yine hani o zikzakların e, fırsatı olabilir. Ama şu anda hani ana rallisi için böyle ne kadar büyük rallisi var görüyorsunuz değil mi şurası? Nasıl kazandırmış? yüzde beş yüz küsürlerde e, kazandırmış iki yüz seksen sekiz günde. Bu şirket yine primsiz hale geldi. Bakın elli kat primli olduğu, on beş kat primli olduğu dönemde öz sermayesinden daha primsiz hale geldi bu şirket. Uzun vadede çok çok büyük fırsat e, verdiğini belirtelim. Hemen temel verilerine bakalım. Düşük fiyat bölü kazancının olduğunu, brüt kar marjı zayıf olarak belirtiliyor. Kaldı ki biraz daha brüt kar marjını artırsa net karı çok daha yüksek çekebilir. Bu da güzel. E, görece değeri dört, primsiz bir şirket olduğunu, karlılık sağlığının başarılı olduğunu yine şirketten e, görüyoruz. E, evet, e, bir diğer sektöre geçelim. Holdingler, holdinglerde e, Güler Yatırım birinci olmuş durumda. Piyasa defter ortalaması bir nokta iki geçmiş ortalaması var on yıllık. E, şu anda sıfır nokta beş. Fiyat bölü kazanç üç buçuk. Firma değeri bölü FAVÖK üç. on yıllık öz sermaye karlılığı yüzde yirmi sekiz, sektörün dokuz iken bu şirket hep güzel kazançlar elde edebilmiş. Cari oranı bir nokta altı, oldukça başarılı. İş girişim ikinci, Bera'da üçüncü olmuş. Bera'da göz kırpıyor artık adım adım. Güzel. Uzun zamandır konsolide bir dönemi var. Bakın tam iki yıl önce on beş liralardayken şu anda on üç liralarda. Bu şirket burada yatırımcısını uzun süredir aslında yoruyor, üzüyor. Hele ki böyle bir de sert hareketleri sürekli söz konusu. Çok primsiz bir şirket. Yine bir rally verdiğinde böyle büyük bir tane daha rallisini verip yine bir süre daha yatırımcısını bekletebilir. Ama işte o dönemi zamanlamayı yakalamak, bakın şöyle büyük rallileri için yine ya, zamanlama anlamında E, ortam müsait duruyor. Bunu yani primsizliğinden de görebiliyoruz. E, bakın iki küsürlerden sıfır kırk dokuzlara geldi. E, öz sermayesi de harıl harıl büyüyen bir şirket. E, oldukça primsiz. E, hemen şöyle Ichimoku bulutunun tam direncinde yer almakta. otuz üç lira otuz kuruş üzerinde kapanışlar artık burada rally'de getirebilir. Çok uzun zamandır gelmemiş arkadaşlar. Negatif mumlar hep bunlar. Dikkat ederseniz pozitif kapama yapmıyor. Artık kurulum tamamlanmak üzere duruyor e, Güler Yatırım'da. E, yönetim agresif hisse geri alımı yaptığından bahsediliyor. Nakit kaynaklar hızla tükendiğinden bahsediliyor. Nakit kaynaklar hızla tükeniyor denmiş. E, bir negatif noktası bu durumunda. Likidite oranına bakalım birlikte. E, bir buçuk yok yani hani o kadar şey değil. Geçmişe göre e, bu değerlendirmedir. Düşük fiyat bölü kazanç oranı var. Brüt kar marjı zayıf deniyor ki e, brüt kar marjını zaten biraz daha iyi olsa nasıl büyük kazanç elde edecek? Yani bunu da yine kazançlı bir şirket için e, önemli görmüyorum. E, görece değeri dört, primsiz bir şirket olduğunu, karlılık sağlığı başarılı, büyüme sağlığı başarılı, nakit akış sağlığı başarılı. Yani e, çok çok güzel temel veriler var e, Güler Yatırım için. Kimya sektörüyle haydi devam edelim. Umarım keyifli gidiyordur arkadaşlar. Beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız açıkçası beğene tıklamayı ihmal etmeyin. Ben de ihmal ettiğim videolar oluyor izlerken ama işte en azından hatırlatmış oluyoruz. E, beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. E, kimya sektörünün lideri Deva Holding. Deva Holding'de yine bakın bir nokta dokuz on yıllık ortalaması varken primlilik sıfır nokta sekiz öz sermayeden daha primsiz bir şirket haline geldi ve beş yıllık fiyat bölü kazancı var. Firma değeri bölü FAVÖK on dördün çok altında, yedilerde öz sermaye karlılığı yirmi beş, sektörün altı. Cari oran bir nokta altı olduğunu, toplam borç bölü e, toplam varlıklar yüzde yirmi üç, yine gayet e, güzel temel veriler karşımıza çıkıyor Deva Holding'de. Daha detaylı incelemeler için Investing Pro'da büyük indirim var arkadaşlar. Bu dönemi e, değerlendirin. Kanala özel ilave yüzde yirmi indirim sağlıyorlar. E, yani videonun açıklama bölümünde yer alan link ile bu indirime ulaşabiliyorsunuz. Toplam yüzde yetmişlik bir indirim oluyor. iki yüz seksen dört lira olan aylık paket yüz seksen liralara geliyor. E, yani temel analiz sitesi, dünyanın tüm şirketlerinin olduğu bir temel analiz sitesi için e, oldukça cazip bir fiyata gelmekte. Ben de Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara hisse senedi ve portföy takip tablosu paylaşıyorum. Hem geçmiş verilerinizi işleyebiliyorsunuz hem portföyünüzü işleyebiliyorsunuz. E, mesafeleri, e, stop ve kazanç seviyelerine mesafelerinizi görebiliyorsunuz. Sektörlerde durumlar nasıl, hareketli ortalamalarda süreçleri nasıl, hacim ne durumda? Yani çok fazla veriyi e, yakalama imkanınız oluyor. Mutlaka bu tabloyu da e, kullanın derim. Kanala işbirliği anlamında çok fazla teklifler geliyor ama ben sizlere en faydalı olabilecek bir e, bu anlaşmayı e, sağladım. E, yoksa tek taraflı fayda sağlayan e, hep sponsorluklar oluyor. Yani kanala fayda sağlaması benim için yeterli değil. Sizlere fayda sağladığı için e, açıkçası özellikle e, Investing gibi bir siteden böyle bir fırsat doğmuş olmasından dolayı da Investing'e çok çok teşekkür ederim. E, bu dönemi değerlendirin. E, her zaman böyle bir fırsat gelmez arkadaşlar. Evet, Deva Holding e, Lider demiştik. Hemen şöyle tekniğine birlikte bakalım. E, bulutun kırılması lazım. Birazcık e, hafif e, vakit var. E, yine seksen lira kırk kuruşun üzerinde kapanış e, gerekiyor. E M A iki yüz otuz üçüne uzak değil. Benim için Deva Holding'i ben hep buralarda anlattım. E M A iki yüz otuz seviyesinde iki üç video paylaştık. E, artık önü e, açık olarak değerlendiriyorum. Sorun görmüyorum. Buradaki ufak tefek zikzaklamalarının. Çok çok primsiz bir şirket Deva Holding. Burada üç küsürlerden sıfır seksen piyasa defter ortalamalarına geldi. E, çok kıymetli bir şirket. E, buradaki teknik görüntüde birçok şirkete göre başarılı diyebilirim. Temel verilerine baktığımızda düşük piyasa defter ortalamasının, düşük kazançlı, yani düşük fiyat bölü kazancı özür dilerim olduğunu, ilaç sektörünün önemli isimlerinden olduğu belirtilmekte. E, genellikle piyasanın aksi yönünde hareket eder. E, çok kıymetli işte. Hani hep aynı hareketleri yapan şirketler piyasayla istemeyiz. E, portföy daha e, dengeli gidebilmesi için arada böyle hani nötrleyici derler. Farklı yaklaşımda şirketler gerekiyor. Görece değeri dört. Karlılık sağlığının üç olduğunu görüyoruz. Büyüme sağlığı üç. Çok çok güzel. Burada investing modellerinde yüz yirmi iki liralara kadar da değer biçilmekte. Burada özellikle gelir büyümesi, satışlardaki büyüme yönünden çok çok yüksek puan verilmiş. Evet, bir diğer sektöre geçelim. Gıda sektörü. Gıda sektörünün lideri Ülker. E, şaşırtıcı duruyor olabilir. Ülker büyük ataklar yapmıştı zaten. Bakın bir nokta, özür dilerim üç nokta bir piyasa defter ortalaması var on yıllık. Şu anda bir nokta altı. Yani iki kat rally yapsa bu seviye ortalamaya gelmiş olacak. Çok çok güzel. Fiyat bölü kazanç dokuz başarılı. Firma değeri bölü FAVÖK sekiz ile başarılı. E, piyasa değeri bölü satış sıfır nokta sekiz ile yine çok çok başarılı. Piyasa değerinden daha fazla satış yapıyor. İş var arkadaşlar. E, cari oranı üç nokta üç ile finansal anlamında çok çok güçlü bir yapı var. Ülker'de e, zirvede yer alıyor. Dardanel ikinci, e, Pınar Entegre Un üçüncü olmuş durumda. Hemen tekniğine bakıyorum. Keşke daha fazla rally'de dediğim şirket çıksa ama en azından temel anlamında şirketleri biraz daha kulak aşina oluyorsunuz. E, teknikte pozitif olduğu dönemleri nasıl dedik? iki günlük grafikte bulut üstüne e, attığı dönemlerde rally'leri takip edeceğiz. Nasıl burada bulut üstüne atmış Ülker böyle rally verdi. Bulutta nasıl destek aldı bakın şurada. E, bir daha bulutun üstüne attığı dönemi göreceksin. Ya da böyle geldi E M A iki yüz otuz seviyesinin ikili dip yaptığı bir dönem. E, yine çok kıymetli. E, burada ama rally değil. Bu ben benim için değerli bir şirket olarak değerlendirdiğinizde e, kademeli fiyatlanabilirim yaklaşımında bulunarak alınabilir. Rally dönemi için bulut üstüne atacak. Yani böyle atla deve değil anlattığımız işler. E, bulutun üstüne atması için de e, burada yüz kırk beş liraların üzerinde kapanışlar lazım. E, yani sancılı olur bu dönemler. Erken duruyor çünkü. E, Ülker'deki durum bu. Düştüğü seviyeler e, çok primsiz bölgeler olduğunu belirtelim. Rally içinde çok çok e, erken bir dönem. Hemen bakıyoruz, düşük fiyat bölü kazanç var diyor. Gıda sektörünün önemli isimlerinden bir şirket deniyor ki lider, ya açık ara lider e, pozisyonda. Likit varlıklar kısa vadeli borcun üzerinde son altı ayda büyük darbe yedi, işte o yüzden anlatıyoruz. Fiyatlar düştü diye anlatıyoruz. E, görece değeri dört. Sektöründe primsiz karlılık sağlığı. Çok kazançlı, karlı bir şirket olduğunu e, görmekteyiz. E, Investing tarafında burada karşılaştırmaları yapabilirsiniz. E, bunlara girdiğimiz zaman çok fazla uzar video. E, çok fazla detay var. Burada e, rakip şirketlerle tüm temel verileriyle karşılaştırabiliyorsunuz arkadaşlar.
E, buraları size bırakıyorum artık. E, sizler de biraz vakit ayırıp analizlerinizi gerçekleştirirsiniz. Bir diğer sektöre geçiyorum. Ticaret sektöründe Doğuş Otomotiv. Tamamen bayır aşağı devam ediyor süreç. Negatif ama primsiz. E, şu anda teknik negatif. E, ben de zaten Doğuş Otomotiv anlatamıyorum kanalda. Teknik olmayınca e, yeterli değil. Temelde beğeniyoruz. Hep böyle bir kenarda duruyor. Listede duruyor ama teknikte pozitif olacak. E, baktığımızda bir nokta dokuz piyasa defter ortalaması var on yıllık. E, şu anda sıfır nokta sekize düştü. E, fiyat bölü kazanç on iki yıl böyle kötü de değil yani bu şirketin kazançlılığı da hep böyle üçlere beşlere yatırımcı alıştı. Şu anda manipüle ediyor süreci. E, haliyle e, otomotiv sektöründe kar marjı azalınca e, büyük darbeler yiyor. Birileri o malı aşağıdan toplayabilmek için o darbeler niye vuruluyor? E, malı daha güzel aşağıdan e, fonlar, büyük yatırımcılar, tahta yapıcılar toplayabilsin diye. E, yoksa bu şirket bu darbeleri hak edecek bir pozisyonda kazançlılık yapısı yok. E, baktığımızda firma değeri bölü FAVÖK e, dört buçuklarda çok çok güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde elli bir, öz sermaye büyüten bir şirket. Çok güzel bir seviye arkadaşlar bunlar. Cari oranının bir nokta altı olduğunu, toplam borç bölü varlıklar ise yüzde on dört ile borcu çok çok az olan bir şirket. Hemen teknikte ve e, şöyle investing notlarına bakalım. üç yüz elli altı liradan şu anda yüz doksan üç liraya gelmiş bir şirket Doğuş Otomotiv. E M A iki yüz otuz üç bölgesine geldi. Benim için dip bölge. Sarkabilir mi? Dipin dipi de olur, zirvenin zirvesi de olur. Ama bu şirket değer yatırımı pozisyonunda yer alıyor. Teknikte pozitif rally süreçlerini görebilmemiz için iki yüz otuz üç lira işte şuraların üzerinde kırılım lazım ya da bekletir. Bulutları buradan kırar. Yani o zaman iki yüz on beş liralara gelir ama şurası az zaman değil. Mart ayı bile bitiyor şu dönemde. E, şu an için e, önemli dip bölgede olduğunu belirtelim. Teknik için süreç erken durumda Doğuş Otomotiv için. Bakın piyasa defter ortalamaları dörtlerden sıfır seksen sekize geldi. Bugün Doğuş Otomotiv konuşulmuyor. Yatırımın en büyük tuzaklarından biri. Hani herkesin iyi dediğinde e, psikolojikmen e, iyi deniyor. Böyle bir gerçek var. E, orada farklılaşmak zorundayız. Hemen bakalım Investing tarafından notlara. Yüksek, yüksek hissedar verimi olduğundan bahsediliyor. Temettü verimi e, başarılı bir şirket. Bakın yüzde yirmi dokuz temettü paylaştı. Ben güçlü bir şirketim diye bağırıyor yani bu şirket. bir nokta altı cari oran zaten var. E, temettü büyütme sağlığı da çok başarılı. Bakalım şöyle temettü büyüme ortalaması. Bakın beş yıllık ortalaması yüzde yüz dokuz. Her yıl temettüğünü yüzde yüz dokuz daha büyüterek alıyorsun arkadaşlar ortalamada. Çok kıymetli bir temettü şirketidir. Büyük de fırsat veriyor uzun vadeli temettü yatırımcılığına başlarken fırsat veren pozisyonda Doğuş Otomotiv. Yine belirtelim ki kişisel görüşlerimizi anlatıyoruz arkadaşlar. Kimseyi bağlamaz, yatırım tavsiyesi olamaz. Çünkü çok değişkenlik gösteriyor kişiden kişiye yatırım algısı. Ben kendi naçizane görüşlerimi bahsediyorum. Görece değeri dört, karlılık değeri dört. Çok çok başarılı buralar. Bunu da belirtelim. Evet, bir diğer sektör gayrimenkul yatırım ortaklığı Nurol G O birinci olmuş durumda. Avrupa e, gayrimenkul ikinci, D A P üçüncü pozisyonda. Bakın beşlerden sıfır nokta altılara gelmiş e, Nurol buradan e, zaten zamanda e, manipülatif olmuş. E, şimdi e, dengelenmiş durumda. E, kazançlılık var. üç yıl F K var. Çok güzel e, durumda. E, hemen şöyle cari oranı bir buçuk ile e, başarılı olduğunu görüyoruz.
E, zirvede yer alıyor. Puanı hatta e, bakalım otuz üç nokta birbirlerine de yakın puanlar yani. Gayrimenkul yatırım ortaklığı anlatımlarından çok ralliler yakaladık. E, içlerinde hala primsizler var. Evet, bulut kırılamadı, kırılamamış, kırılamadı. E, E M A iki yüz otuz üç bölgesine sarktığı dönemlerde yine yani önemli alt bölgelerde e, duruyor şirket. E, trendin başlaması için sekiz lira otuz kuruşun üzerinde kapanışlar lazım. Sadece önemli bir alt bölgede e, yer aldığını belirtelim e, Nurol e, G Y O için. Hemen şöyle bakalım. Düşük fiyat bölü kazanç. Çeşitlendirilmiş G Y O sektöründe önemli isimlerden bir şirket olduğundan bahsediliyor. Değer anlamında. Gelire göre düşük bir değerlendirmede işlem görüyor. Görece değeri iyi, karlılık yine başarılı, büyüme sağlığı da yine başarılı. Burada yine hızlı karşılaştırmalara ulaşabilirsiniz. Boyut, büyüme, kazanç anlamında e, sektöründe hem dengeyi hem de sektörün direkt kendisiyle karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. E, Nurol bu listede birinci çıkıyor. Hemen bir diğer sektör inşaat sektörü ve e, bir de ulaşım yaparız. Kapatırım arkadaşlar. Tekniği en azından incelemeyelim ve sonlandıralım. Video çok uzun olunca da izlenmiyor. E, burada Gesan birinci oldu arkadaşlar. E, hemen ulaşıma bakalım. Türk Hava Yolları lider pozisyonda yer alıyor. Kazançlılık var. Firma değeri bölü FAVÖK'ler güzel. Satışlar çok çok başarılı. Lider durumunda. E, Pegasus ikinci, Tav'da üçüncü olmuş. E, turizmde Big Chef lider olduğunu görmekteyiz. Merit ikinci, Etiler e, üçüncü sırada. Devam ediyorum. Taş toprak sektörüne bakalım. Batı Söke lider durumunda. Kütahya Porselen ve Göltaş e, üçüncü sırada olduğunu e, görmekteyiz. Maden sektöründe ise e, birinci sırada e, İpek yer almakta. Tekstile bakıyoruz. E, Menderes e, lider e, olduğunu görüyoruz. Yataş ikinci durumda. E, kağıt sektöründe Bantaş, e, Konya, Gentaş e, sıralaması yer almakta. Bankada Türkiye Sanayi ve Kalkınma, ikinci Albaraka, üçüncü Şeker. E, büyük baba şirketler e, kendi ortalamalarına göre e, daha primli dönemlerindeler. Bakın e, sıfır nokta dokuz Akbank'ın on yıllık ortalaması var. Şu anda bir buçuk. E, kazançlılık varken e, ralliler devam edebilir ama işte hep böyle bir el freni elinde e, el freniyle hareket etmek durumunda e, oluyorsun. Kendi geçmiş rasyosuna göre daha primli olan şirketlerde o ralli süreci bittiğinde teknikte hadi bay bay demek durumundayız. Aracı kurumlara bakıyorum. E, Oyak Yatırım birinci, Info ikinci, Global e, üçüncü olmuş durumda. Finansal kiralamalarda e, Credit West e, birinci durumda. Sigortaya baktığımızda Anadolu Sigorta, Aksigorta, Türkiye Sigorta e, sıralamasına sahip. İletişimde zaten iki tane şirket, Türk Telekom daha e, iyi duruyor temel veriler e, Turkcell'e göre. Zaten he, bakalım otuz virgül sıfır dokuzmuş puanı. E, sanayide e, A S, e, mali kuruluşlarda katılım, e, ev e, lider durumda. E, spora da hadi bakalım. E, Fener e, daha puanı yüksek çıkıyor yedi, diğerleri eksi çıkıyor zaten. Bu sektör yatırım sektörü değil. İşte rallisini mi takip edersin, keyfine işte kulübün diye mi alırsın e, ama e, yatırım yapıları pozisyonda finansal yapıları yok şu anda.
Evet arkadaşlar, bu şekilde anlatımı tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Tekrar hatırlatalım. Hazırlamış olduğum bir hisse senedi takip tablosu var. Bunun paylaşımını Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara e, sağlıyorum. Hem portföyünüzü takip edebiliyorsunuz, hem geçmiş işlemlerinizi, hem beğendiğiniz şirketlerin e, stop kazanç seviyelerine, mesafelerini takip edebilirsiniz. Sektörleri de yine takip edebiliyorsunuz. Hareketli ortalama ve hacim yönüyle Investing'de indirim miktarı da yüzde yetmiş olmakta. Videonun açıklama bölümünde bunu da yüzde seksen liralara gelen bir fiyatı var arkadaşlar. Temel analiz konusunda kendimizi daha fazla geliştirmek için bir fırsat dönemi olduğunu e, belirteyim. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle e, kendinize çok çok iyi bakın. E, hepinize çok başarılı, güzel bir, bereketli, kazançlı bir yıl olmasını diliyorum. Sağlık tabii ki her şeyin başı, sağlıklı, e, güzel bir yıl olsun. Hoşça kalın.